Cennette de bilim olacak mı? Güzel yüzüm ne istersen olur zaten yani. bilimden kastın bir şeyler keşfetmekse yani ne istiyorsan olur. Mesela elektrik istersen mesela elma ağacı sana santral haline gelir. İstediğin kadar elektrik üretir. Çarpmayan elektrik. Onu istediğin kadar lamba takar, aydınlatırsın. İstiyorsan televizyon orada anında yani kayalar anında televizyon haline gelir istersen. Yani sen istemene bağlı. Dolayısıyla mesela bindiği bir ağaç dalı bir anda araba haline gelebilir. Onun sistemi zaten dünyada da var. Fakat şu an cenab o sistemi hareketlendirmiyor. Zaman zaman hareketlendiriyor. Mesela bak Musa'ya diyor, Allah elinde, o ne diyor? Asam diyor, ne işe yarar o diyor. Allah kasten konuşturuyor. o ot, ot çekiyorum, silkeliyorum diyor. Dayanıyorum diyor, bayağı işime yarıyor diyor, çok işime yarıyor diyor. Halbuki zannettiği gibi değil. Allah at elinden diyor, attım bir anda yılana dönüşüyor. Mesela bir anda arabaya da dönüşebilir o bir anda uçağa dönüşebilir, her şeye dönüşebilir. Dolayısıyla bilim istiyorsan bilimin alası olur orada. Her türlü gelişme, her şey olur. Ben rüyamda daha ziyade böyle mıknatıs falan alan bir dükkan ama satan oraya gidiyorum. Böyle küçük cihazlar falan satıyor, elektronik cihazlar, oralara gidiyorum. Ondan sonra bir de kebapçığım var, oraya gidiyorum. Benim işim iyi yani o yönden güzel ve mütevazı dükkanından olduğu bir yer yani. Bak demek ki birim merak orada da oluyor evet. ki yani evet. Hatta özellikle de aldım kendim de aldım mıknatıs falan. Ya yani rüyamda sürekli görüyorum ben yani iyisi rüyamda yani <laughs> ki demek ki istiyorum ki dedim herhalde bunun böyle şey mıknatıs falan da aldım ama yine görüyorum rüyamda. Yani.